Merhabalar. Tarot and the New World kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Azize'nin sırrı açılımıyla karşınızdayım. Bir yeni ayı geride bıraktık. Aslan dolunayı yaklaşmakta. Şimdi merak ediyorum. Burada kalbinizdeki, aklınızdaki kişiler, niyet ettiğiniz kişilerle gelinen son raddede aranız nasıl, sizinle alakalı ne durumda, motivasyonu, sizin için karanlıkta ve aydınlıkta olanlar ve size dair sırları. Buna niyet ediyorum. Sır bir açılım. Her an sır bir açılım. O yüzden birçok bilgi buraya akmakta. Sizler de niyet edin. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişileri gözünüzün önüne getirin. Burada aklınızda merak ettiğiniz sorular varsa hepsine cevap olmasına niyet ediyorum. Kolektifin aklındaki, kalbindeki kişi, kolektifinle arandaki ilişkinin tüm sırları, İhtiyacımız olan tüm bilgilerin şimdi şu anda buraya akmasına en net şekilde rehberlik vermeye niyet ediyorum. Kolektifimle alakalı motivasyonun, seni engelleyen ana unsur, şu an söz konusu etki, yaklaşmakta olan etki, küçülen etki, sizin için karanlıkta olan, aydınlıkta olan, ilişkinin ne yönde gittiği ve olabilecek olasılıklar, kolektifin niyet ettiği kişi, sırrın ne? Deste enerjisinde müthiş bir hayal kırıklığı var. Gözü hiçbir şey görmüyor. Kaçırdığı bir fırsat söz konusu. Çok üzgün bir enerjide. Tabii ki sizinle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada sistemin ona uzattığı bir kupa, bir aşk söz konusu. Ve aslında o bu fırsatı değerlendiremediği için çok üzgün olduğunu söylüyor.
Kartlarım hazır. Niyet ettiğiniz kişinin sizinle alakalı sırrı burada en son açacağım. Motivasyonundan ve onu engelleyen ana unsurdan okumaya başlıyorum. Yer açayım kendime. Wow, şeytan şeytan. Üçüncü kişiler. Vay, çok fena. Ay burası çok fena. Şimdi sevgili kolektif, bu ilişkide aranıza kıskançlıklar girmiş olabilir. Üçüncü kişi, hem üçüncü kişi kartı hem de şeytan kartları yan yana attı. Diyor ki bazıları aranıza nifak sokmuş olabilir. Burada şu sıralar, belki şu sıralar niyeti iyi olmayan insanların belki iftiralarına, bazı aldanma durumlarına maruz kalıyor olabilir. Burada artık bütün kusurların, bütün zaafların, bütün nifakların sanki ortaya çıktığı, her şeyle yüzleştiği bir süreçte burada aşk üçgeni kartı, yani üçüncü kişilerin bu ilişkiye dahil olduğu bir ilişki biçimine atıyor yine. Tabii ki üçüncü kişi herkese göre değişir ama burası bazen bu üçüncü kişi ailedir, başka bir partnerdir ama belli ki bu ilişkide üçüncü kişiler var. Bazı aldanma, aldatılma, yalan durumları söz konusu olmuş olabilir. Bu arada tabii şunu da söyler. Aranızdaki ilişki tutkusu çok yüksek bir ilişki olmuş olabilir şu ana kadar. Hani sizler belki acaba hiç sorguladınız mı? Bana sadece tutkusal mı bakıyor, tutkusal mı yaklaşıyor gibi. Buradaki niyet edilen kişi size sadece tutkusal yaklaştıysa bile şu anda diyor ki tüm o tutkularının, size karşı duyduğu tüm arzularının masumiyetle birlikte çok yoğun bir aşka doğru doğduğu ve burada aranızdaki durumu, aranızdaki ilişkiyi tekrar başlatmak için diyorum. Çünkü Burada diyor ki açıkçası aramızda bir şeyler oldu mu? Oldu. Bazı toksik insanlar girdi mi? Girdi. Ama öyle bile olsa diyor ki her şeyin sürecini zamana bıraktım. Belki olayların biraz soğumasını bekliyor. Belki üzerinden zaman geçmesini. Çünkü burada niyet ettiğiniz kişilerle alakalı mevzular çözülemeyecek dereceye ulaşmış. Bu yüzden diyor ki bazı şeyleri zamana teslim ettim, zamana bıraktım. Mühür kartı aranızdaki ilişkiyi tekrar başlatmak, yaratmak, inşa etmek için çok büyük bir kararı olduğunu, bunun için zamana bıraktığını ama bu kararı verdiğini ve bunun için eylem yapacağını söyler. Yani burası nasıl bir şey biliyor musunuz? Mühür bazen bir imzadan, bir anlaşmadan söz eder. Artık aranızdaki durumu somutlaştırmak istediğinden, yani çok büyük bir teklif söz konusu aslında burada. Mühür kartında, zambak kartı. Zambak kartı bazen hani toksik bir ilişkiyi de ifade edebilir. Bazen nasıl desem aranızdaki ilişkinin belki sadece cinsel bir yakınlık olarak başlamış olabileceğini ama zambak dönüşümdür. Ve şuradan sonrası tamamen duygularının size karşı masumiyet, yeniden doğum, yeniden doğuş, yeniden bir başlatma enerjisi verdiğini söylüyor. Peki, devam edelim. Onu engelleyen ana unsur ne diye sordum burada. Yani bu kişinin motivasyonu aranızda tekrar bir başlatma, tekrar bu aşkı yaratmak istediğini söylüyor. Onu söyleyeyim. Ah canım. Şimdi onu engelleyen ana unsur ne diye baktığımda onu engelleyen ana unsur bir kere ilk başta kurnaz enerjisi, belki yalanı, burada hileli bir duruş göstermiş. Burada belki sizden gizli, size dürüst olmamış. Burada farklı kararlar almış ve size arkasını dönmüş olduğunu görüyorum. Burada engelleyen ana unsurların içinde şu anda uyumsuzluk içinde, mutsuz olduğu bir ailesi olabilir. Burası açıkçası diyor ki bir ailesi var bu kişinin. Her şeyin dengesiz olduğu, bir türlü denge kuramadığı, tüm aradaki bağın, uyumun kaybedildiği, uyuşmazlıkların, yanlış anlamaların ve bir sürü güvensizliğin açığa çıktığı sağlıksız bir aile biçimini anlatıyor. Şu anda Bulunduğu durum içerisinde yalnızlık çektiğini, her şeyden kaçındığını, manevi sıkıntılarının olduğunu söyler. Aslında kendini hapishanede bir esaret altında hissettiğini söylüyor. Ve burada diyor ki bir başarı istiyor. Çünkü burada diyor ki özlediğim, iç çektiğim ve çok isteyip arzuladığıma kavuşamadığım, hasretlik çektiğim, üzüntüler içinde olduğum birine karşı bir iletişim başlatmak, gitmek ve burada bu başlangıcı yapmakla alakalı başarı istediği bir ruh halinde. Ama diyor ki yine bakın şurada son gelen kart bitik bir enerjide, bitik bir enerjide onu engelleyen bu ana unsurlar, kendi yaptığı hatalar, yanlış seçimler belki, yanılmış bir şeylerin daha sağlıklı olacağını düşünmüş. Sağlıklı karar aldığını zannetmiş ama yanıldığını, kendini esaret altında mutsuz hissettiğini, şurada her şeyden kaçmak istemek, her şeyden kaçmayı isteyen ruh hali bozulmuş yani bu kişinin. Münzevi bir hayat istiyor. Her şeyden uzaklaşmak istiyor. Ama burada merkezde de bir iletişim isteği var. İletişim isteği özlediğine, hasretlik çektiğine bir mesaj atma. Bakalım atabilecek mi? Ya burası çok fena. Şu an söz konusu etkide bu kişi bir kere sizi kaybetmiş. Gerçekten kaybetmiş. Bu kişi sizi kaybetmiş. Artı şu an bir yıkımdan geçtiğini söylüyor. Tek kaybettiği siz değilsiniz bu arada. Şu an söz konusu etkide bu kişinin hayatında stabil bir partner söz konusu ise, bu kişinin bir ailesi varsa, bu aile üzerinde de bir yıkımın geçtiğini, çok önemli kararların alındığını, hatta öyle bir yıkım, öyle önemli uyarılardan geçiyor ki hayatı, şu an bir karar almaya çalıştıklarını. Burada bu kişi müthiş bir son bekliyor ama bu sonun içinde Diyor ki yani ben bir şeyler kaybediyorum ama ben kolektifi de kaybettim dediği bir enerjide. Burası diyor ki ben hala daha bakın bir zenginlik beklentisi var bu kişinin. Bir para beklentisi, belki bir statü, belki paylaşamadığı bir mal varlığı, konfor alanı. Burada halen daha bir şeyleri kaybederken korumaya çalıştığı bir şeyler var. Ve bu maddi çıkarlar olarak görünüyor. Ve burada diyor ki evet her şey bitiyor, bitti. Bir yıkımdan geçiyorum. Burada sizi de kaybettiğiyle yüzleşen ve hayatında konfor alanında da kayıplar yaşayan ve bununla alakalı sanki sonuçlar bekliyor ve beklediği sonuçların içinde de para olduğunu söylüyor. Burayı çok uzatmayacağım. Yaklaşan etkide dileklerinin ve isteklerinin olduğunu ve bu dilek ve isteklerinin sizinle alakalı olduğunu, çünkü burada sizinle olan ilişkisini sürpriz bir eylemle, sürpriz bir başlangıçla, sizin tekrar güveninizi kazanarak yeni bir aşamaya taşımak istediğini söylüyor. Tabii yaklaşan etkide şu var. Sizinle tekrar iletişime, eyleme geçeceğini, ama bu eyleme geçtiği esnada da üçüncü kişiler nedeniyle aranızda tekrar bir sürtüşme olacağını, aranızda tekrar üçüncü kişilerin araya girmesiyle bir ilgili bir sürtüşme beklediğini söylüyor. Ama burada sizi bir yüzleşme bekliyor olabilir, onu söyleyeyim. Burada bir olayın perdesinin kalkması der. Burası açıkça bir şey söyleyeceğim. Burada sizin şüphelendiğiniz, merak ettiğiniz sorular varsa bu kişiyle alakalı, sevgili kolektif, burada sizler bu kişiyle alakalı bazı olayların tam olarak netleştiği, artık kesinlikle emin olduğunuz bazı bilgiler edinebilirsiniz. Veya burada yine sizinle, bakın size eğer burada gizli bir adım, gizli bir yaklaşım söz konusu olacaksa, burada bunun açığa çıkmasıyla alakalı uygunsuz ve zamansız bir yakalanmadan söz eder. Ama yaklaşan etkide bu kişi dilekleri ve istekleri ve aranızdaki ilişkiyi, burası tamamen sizin enerjiniz, yeniden başlatmakla, çünkü Delta kartı da burada der ki Tanrı'nın, Yaradan'ın Öngörüsü, sonsuz ufuklar, tamamen bir başlatma enerjisiyle, çok büyük adımlarla size geleceğini söyler. Ama tam merkezde de üçüncü kişilerle alakalı bazı mevzular var. Burası yaklaşan etkiydi. Olumsuz bilgilere iptal iptal diyorum ama attı. Şimdi burası küçülen etkiydi. Küçülen etki her zaman şunu verir. Bu kişinin bir motivasyonu var. Motivasyonu sizinle alakalı tekrar başlatmak, aranızdaki aşkı tekrar yaratmaktı. Ve burası aslında şunu verir. Eğer yeterince motive olamazsa, size istediği eylemleri yapamazsa ne olur? Tabii ki ne olur? Kılıç kralı enerjisi var. Çok fazla zihin çalıştırdığı bir enerjide sizleri böyle tamamen kalp kırıklığı, tamamen soğuk bir enerjiyle aranızdaki tüm durumu, aşkı, hayatının tüm dengesini ve hatta bu kişinin bir bağışlanma, bir af dileme şansı bile varsa her şeyi kaybedeceğini söyler. Küçülen etkide bu var. Bu kişinin motive olması lazım. Motive olması gereken şey gerçek aşk. Ve bu aşkla bu kişi motive olamazsa büyük bir yıkım bekliyor. Yaşadığı aşkta da, sizinle olan aşkında da çok büyük bir yıkım ve kaybediş bekliyor. Sizin için karanlıkta olana geçtim. Sizin için karanlıkta olan, neyse ki sizin için karanlıkta olan diyor ki bu kişi kılıç kralı enerjisinden de çıkacak. Artık bir değnek kralı olarak özlemle, tutkuyla ve çözümlerle adım atacak olarak görünüyor. Her ikisi de eylemi verir. Çünkü diyor ki sevgili kolektif, onunla ilgili bilgiye susadım. Artık araştırmaktan, onu merak etmekten, onu özlemekten bıktım. Artık eylem yapmam lazım. Artık ona adım atmam lazım. Ve aynı zamanda şunu da söyler. Ona nasıl sakince yaklaşabilirim? Onun nasıl gönlünü alabilirim? Yani ihtiyatlı bir yaklaşım. Ona öyle bir yaklaşmalıyım ki onu idare etmeliyim. Çünkü burada kızgın olduğunuzun, sizi çok kırmış olduğunun farkında. Burada sizi ürkütmeden, Sizin gönlünüzü alarak burada çözümler düşünen, bu eylemi, bu adımı planlayan bir niyet ettiğiniz kişi var. Bu karanlıkta olan da bu adımı da atacağını gösterir. Çünkü bakın burada bir ay döngüsü. Dedim ki yeni ay ve aslan dolunayında etkisiyle demiştim. Burada bir ay döngüsüyle birlikte tamamen aldığı ilham, aldığı rehberlik, sezgiler ve psikik yetenekleriyle de alakalı tamamen duygularına yönelik çok büyük kararlar alacağını ve bir duruma arkasını dönüp burada çılgınlar gibi, <laughs> deli gibi bir başlangıç yapmak için eylem yapacağını söyler. Karanlıkta olan çok güzeldi sizin adınıza. Ay, ay çok fena. Şimdi ya açık konuşacağım. Şimdi burada verdiği enerji fena. Burada şunu söylüyor. Burada niyet ettiğiniz kişi çok fazla, yani şu an bulunduğu ilişkiyle alakalı gerçekten bir aldatma, bir ihanet yaşamış olabilir. Burası diyor ki çoktan, şu ana kadar çoktan biten bir ilişkiyle alakalı, çoktan bitmiş ve hala sürdürülen bir ilişkiyle alakalı artık gerekli bulduğu, kesin olarak kararlar aldığı bir sürece geçeceğini söyler ya da geçtiğini. Burada şu ana kadar gözyaşlarıyla manipüle edilmiş veya vicdani davranışlar içerisinde yanlış kararlar almış olabilir. Hani birileri üzülmesin, birileri ağlamasın, belki birilerini de yıkmayayım gibi. Ama burada der ki ben birileri üzülmesin diye çok fazla ödün verdim, yalnızlık çektim. Aslında orada birileri üzülmesin diye yaşadığı aşktan ödün vermiş biri söz konusu burada ve artık aydınlandığını, artık buradaki yalnızlığı, birileri üzülse dahi artık arkada bırakmak istediğini, yani burada bir seçim yapıyor. Ve bu seçimde artık üzülme sırası sanki karşı tarafta gibi görünüyor sevgili kolektif. Ve burası der ki gerekli olan, atılması gereken adımın bu olduğunu söyler. Burada çok hızlı ve keskin kararların onu beklediğini söyler. Çoktan yıkılmış olan bir ilişkiyi tamamen Tamamen kesmek, tamamen oradaki bağı koparmak gerekliliğini anlatır ve bunun gerekli olduğunu söyler. Aydınlıkta olan fenaydı. Geçiyorum. Aynen. Şimdi burada gereklilik kartından sonra gelen kartlara bakın şimdi. Burada çok hızlı ani bazı gelişmelerin onu beklediğini söylüyor. İki seçenek arasında sanki iyi kötü gibi ya da güzel çirkin. Neyse bakın hani iki durumun arasında kalmaktan söz eder. Ve burada bu seçimi sessizlik içinde yapmak istediğinden ve hatta yapamadığı için geri çekileceğinden diyorum çünkü olasılık kısmına geçtim. Burası bu kişi eylem yapmak istiyor mu? İstiyor. Ve aslında sistemsel olarak yapması gereken eylemin gerekli olduğunu da söyler kartlar. Ama burada bakın bu isteğine rağmen hala seçim yapamayan, seçim yapmaktan korkan ve geri çekilen bir enerjiye geçeceğini. Çünkü burada bazı bilinmeyenlerin açığa çıkmasıyla alakalı çok büyük bir korku çalıştırdığını ve büyük bir hayal kırıklığının onu beklediğini, niyet ettiğiniz kişiyi beklediğini söylüyor. Peki, sırra geçiyorum. Sır neymiş? Sırrını verdi mi? Vermedi. Ama sonucu söyleyeyim size. Sonuç, bu kişi eninde sonunda bir karar alıyor. Bir karar alıyor. Neden? Bir karar alıyor. Çünkü burada diyor ki bir oyunun açığa çıkması, Belki kendiyle alakalı, belki hayatındaki kişilerle alakalı bazı şeylerin gerçek yüzünün açığa çıkması. Burada kendi hayatında çok büyük bir tartışmayı, bir kaosu doğuracağından söz eder. Ve burada artık hayatına denge isteğiyle, artık hayatına huzur isteğiyle, daha hayatına adapte olabilen, her şeyin kontrolünün sanki ona verilmesi, onun eline bir fırsatın geçmesiyle alakalı. Burada her şeyin toplum önünde diyorum, bir toplantıyla tüm bu durumun, bu sürecin kararının verilmesi ve her şeyin herkese açıklanması gibi bir durum söz konusu. Ve burada diyor ki artık mutluluk isteği, bir istek, mutluluk isteği ve özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç. Burada artık size doğru bir adımın, bir eylemin, çok büyük bir fırsatın ona sunulması. Bununla alakalı çok büyük bir karar ve adımın onu beklediğini ve onun hayatında da aslında küçük bir kıyameti doğuracağını, çok böyle bir yıkımı doğuracağını söyler. Ama burası SIRRI verdi mi? Vermedi ama sır gibi bir açılım oldu. Söyleyecek bir şeyim var mı diye de bakıyorum. Şimdi burası kalsın. Deste enerjilerime geçeceğim. Şimdi deste enerjilerim de çapa geldi. <clears throat> Bu kişi işi, mesleği ve hedefleriyle alakalı sabır çalıştırdığı bir süreçten geçmiş olabilir. Çünkü bu kişinin zaten bir para ile alakalı bir durumundan söz etmişti. Bu kişi artık yıldız zamanı, yıldız gibi parlayacak. Burada sanırım artık hedeflerine ulaşmakla alakalı çok büyük bir güce geleceğini söyler. Şurada zaten kaçırdığı bir fırsatla alakalı çok müthiş bir hayal kırıklığı çalıştırdığını söylemişti. Diğer bir deste enerjim bu kişinin pervazlı olduğunu, bir kapının eşiğinde olduğunu, şu ana kadar mutsuz bir yaşam sürdüğünü ve mutlu numarası yaptığını, <laughs> söyler. Dünya kartı burada, dünya kartı bazen bir Satürn döngüsünü, çok büyük bir yıkımı ve bu yıkımın yeni bir oluşum için yeniden başlaması gereken bir durum için yaşanması gerekli bir durumdan, kaçınılmaz sondan ve tamamlanmadan söz eder. Ve burada bu tamamlanmayı yaşamak için yonca kartı, şans, artık şanslı bir oğul, bakar mısınız?
Ve bu şansı aşktan yana kullanmak isteyen bir niyet ettiğiniz kişi müthiş bir enerjiyle geldi. Bugünkü açılımım bu kadardı. İlişkilerinize dair detaylı açılımlar için Tarot and My Heart Instagram hesabımdan mesaj yoluyla iletişim kurabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Kanalın açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim hattımı paylaşıyorum. Oradan da mesaj yoluyla randevu oluşturabiliyorsunuz. Videolarıma uyumlanıyorsanız, bana uyumlanıyorsanız, videolarıma like atar, kanallarıma abone olursanız çok mutlu olurum. Söyleyecek başka bir şeyim var mı? Şöyle bir bakıyorum. Yok, çok daha pozitif, çok daha güzel açılımlarda buluşmak üzere. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.